Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Karşınıza bu şekilde geldiğim için kusura bakmayın. Beni anlayacağınızı düşünüyorum. Bazı durumlardan dolayı bundan sonra bu şekilde devam edeceğim. Sizler benim küçücük bir ailemsiniz. Yaptığınız yorumlar çok güzel gerçekten. Çok hoşuma gidiyor ve hepsini cevaplamaya çalışıyorum ama arada atladıklarım da varsa kusura bakmayın lütfen. Bugün söz verdiğim gibi bağlanmayacaksın. Can Yücel'in şiiriyle karşınızdayım. Sizleri çok çok seviyorum. Bunu her videomda söylüyorum ve gerçekten içtenlikle söylüyorum. Çünkü bana çok farklı duygular hissettiriyorsunuz her biriniz. Çok teşekkür ederim. Çok vaktinizi de almak istemiyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım hala korona <laughs> olmamışsınızdır. Sizleri çok öpüyorum ve şiirime başlamak istiyorum izninizle. Hadi başlayalım. Bağlanmayacaksın bir şey öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Çünkü yaşarsın. Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha az severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha az sever seni. Senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın hem. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde. Paldır, küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı. Senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin, mesela gökkuşağı senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın.
Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de hep senin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın, ucundan tutarak. Can Yücel'in güzel bir şiiriyle karşınızdaydım. Sizleri çok seviyorum, tekrar söylüyorum. Yorumlarda görüşmek, buluşmak dileğiyle sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.